Evet, herkese merhaba. Bugün 1 Mart 2020. Arkadaşım Tolga ile Ukrayna'ya gideceğiz. Lviv'i gezeceğiz. 3 gecelik bir seyahat olacak. Ukrayna'da gezilecek çok güzel yerler var. Çok iyi tavsiyeler aldık. Çikolatasından kahvesine. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Ardından uçağa geçeceğiz. Tolga hocam. Her zamanki gibi çok şıksın.
Oğlum daha gelmeden başladın ya, hadi.
Nereye gidiyoruz hocam?
Hocam Ukrayna.
Ukrayna'ya mı?
Aynen.
Hadi bakalım gidelim, yürü.
<laughs> Ya kapat.
Evet. Pasaporttan geçtik Tolga'yla. Tolga maske takmayı kabul etmedi. Bana korona morona bir şey yapamaz dedi.
Bırak dedim.
Ben tedbiren takayım dedim.
Senin takman da saçma şimdi.
Yani inene kadar takılacağız böyle.
Allah Allah aşkına.
El salla hocam. Abi.
Yarım saat parmak okuyucuyu tamir ettiler ya.
Hocam. Uçak ineli neredeyse 50 dakika oldu.
Oğlum gerçekten şaka gibi.
Seni 20 dakika bekledik. Neden? Çünkü parmak izi okuyucu bozulmuş.
Abi yandaki bilgisayara niye almıyor anlamadım ki. Patır patır geçti millet ya.
Var. Dayı Türk galiba.
Kaç para üstü verdin lan oğlum?
Kanka verecek işte, boş ver.
Oğlum 10 vereyim ben o zaman.
Al.
Niye geldi?
Kanka kural böyleymiş. Evet. Lviv'e indik. Havalimanında geçen süremiz 45-50 dakika.
Şu hareketlerine bak Allah aşkına.
Bu arada Elif Kübra Genç'e teşekkür ediyorum tavsiyeler için. Geçen gün buradaydı. Gerçekten verdiği tavsiyeler birebir işe yaradı. Detayları daha sonra anlatacağım. Yalnız şöyle bir sıkıntı çektik. Tolga arkadaşımızın oturduğu masada parmak izi okuyucusu bozuktu.
Tamir ettiler abi yarım saat.
Ne kadar sürdü abi?
Yarım saat sürdü. <laughs> Hayır bir de yanımdaki adamları aldılar aldılar 10 kişi geçti yanımdan. Ben orada <laughs> yarım saat bekledim ya.
İlk ben girdim. En önde girdim. Pasaport kontrolüne girdim. İlk defa mı geldin diye sordular. Bir odaya gönderiyorlar. O odada arkadaşınızlaysanız arkadaşınızla birlikte, tekseniz tek olarak giriyorsunuz önce. Niye geldin? Kaç paran var? Nerede kalacaksın? Otel rezervasyonu, geri dönüş bileti. Her şeyi soruyorlar. Ardından dışarı çıkıyorsun, bir daha bekliyorsun kapıda.
Bu sefer içeriye parmak izi okuyucundan işte parmak izi vermen için falan otur diyorlar bir daha masaya. Sonra bir daha pasaport kontrolüne geliyorsun. Damgayı basıyorlar, içeri giriyorlar. Tolga'dan birazcık sıkıntı yaşadık. Takribi 20 dakika falan o parmak izi okuyucu yüzünden geç kaldık. 29 numaralı otobüs, troleybüs daha doğrusu. Ona bindik. 7 grivna. 7 grivna takribi yani 2 lira bile değil. Merkeze gideceğiz şimdi. Görüşmek üzere. Şimdi geldik şehir merkezine. 29 numaralı troleybüsle. İner inmez bizi çok güzel ve büyük bir park karşılıyor. Ivan Franko. Ivan Franko abimiz de sanırım şu. Merhaba, biz geldik. Şimdi kiraladığımız eve gideceğiz. Ardından yemek yemeye geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Evet, şimdi opera binasının olduğu meydana yakın bir yerde kiraladığımız eve geldim. Girişte böyle bir mutfak var. Airbnb'den kiraladık. Dolap böyle. 330 lira falan verdik 3 gece için. 2 kişi kalacağız. Banyosu böyle. Böyle bir daire. Kanepe var. Yatak var. Ve buradan da tabii ki manzaramız. Şöyle göstereyim. Evet. Sol tarafta da opera binası var. Birazdan yemek yiyip operaya gideceğiz. Evet, Lviv'de havalimanına iner inmez böyle bir kart verdiler. Arkadaşlar da önermişti. Food and Good. Nihat abinin yeri burası. Türk kendisi. Türk ve Akdeniz mutfağı için Lviv'in eski mahallelerinde. Tavuk dürüm söyledik. Yanında patates kızartması geldi. Ayran içiyor Tolga. Ben de iced şeftali içiyorum. Buradan da operaya gideceğiz. Evet, yemeğimizi yedik. Markete gittik. Biraz alışveriş yaptık. Su falan. Şimdi operaya gidiyoruz. Burada olduğumuz tarihlerde sadece bu vardı. O yüzden ona gideceğiz. Fox Mikita, yani Tilki Mikita isimli bir opera seyredeceğiz. Ukrayna'nın ilk animasyon hikayesi mi öyle bir şey? Araştırabildiğim kadar.
Biletlerimizi gelmeden önce rezerve etmiştik. Onları da bir büfeden, Biletix gibi bir yerden aldık. Şöyle göstereyim. Bunlarla şimdi operaya gireceğiz. 1,5 saat falan sürecek. Bakalım. Güzel bir opera binası. İzleyip göreceğiz.
Тут гардероба і ваше шосте, сьоме місце.
Ось так то доля грає з нами. То ось-ось був близький ями, раптом на вершечку став. Ох, а хто гордо був, пишався, у кайдани враз попався і пішов в тюремний льох. Царю мій вірний, яко поблагословив все свято, щоб на прощу ти. Я міг.
Шкода, сину, шкода, сину, що так швидко йдеш в чужину.
Запаковані пакунку, скарб для тебе з подарунку, світ такого не видав. Ай-яй-яй, чи мій п'ятова дочка тихо. Ай-яй-яй, що є я запакико. А на мене цілі язики знов звалили гріх великий, що бухати на біду. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! А як хочеш поєдинку, то почуєш, як я б'ю. А як хочеш поєдинку, то почуєш, як я б'ю.
Годі! Годі! Що ж з вас хто прав, хто злодій? Досить! Досить!
Evet, Lviv Opera binasındayım. Gördüğünüz gibi. Tolga ile beraber çok güzel bir opera seyrettik. Çok güzel bir performanstı.
Ben seyretmedim abi, sen seyrettin.
Ben biraz önde oturduğum için Tolga da biraz arkada kaldı. Şurada. O yüzden pek seyredemedi ama gerçekten görülmeye değer bir yer.